Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son olacak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir o benim, milletimindir amca. Çatma, kurban olayım kendini ey nazlı Kahraman uykuma bir gün, ne bu şiddet büceler. Tam olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır. Hakkı de, hakka milletimin istiklal. Ben ezelden beridir. Hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana vuracakmış? Şaşarım. Tükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları enginler arasından taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yulduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca yakın. Doğacak sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olmuşsun, incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki fena? Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananın bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanından beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bir secde eder varsa taşım. Her cerihandan ilahi boşanıp kanlı yaşın. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naaşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey inşanlı hilal. Olsun artık kötüler kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok uykuma yok